Kefalet de salındı mı? <laughs> Teyzesini polisin elinden kurtardı belki. Ama anneni kurtaramadı. Hepsinin ceza almasını sağlayacağım. Tamam. Seni sonra ararım. Hı hı. Ne arıyorsun burada? Rida'nın katillerine destek verenlerin bu evde işi olamaz. Onların yanına git hemen. Veya ailenin yanına dönsen bilirsin.
Rehan lütfen. Lütfen Rehan. Ben sana karşı değilim. İstesem bile sana ihanet edemem. Beni iyi tanıdığını biliyorum. Ama şu var ki bana düşen görevden kaçmam imkansız. Bana gerçekten inandığını düşünüyorsan sana bir şey söylemek istiyorum. Seni tanıyorum. Bugüne kadar hep bana dürüst davrandın. Ben de sana. Ama bugün yengemle emniyette yaptığım konuşmadan sonra ben onu samimi bulduğumu düşündüm. Masum olduğunu hissettim. O kim olursa olsun, ne kadar taş kalpli biri olursa olsun birini ölüme terk edecek biri değil. Ben onu yeterince tanıdığımı düşünüyorum. Bir şey daha. Bana ne dedi biliyor musun? Rida'nın arabasının yol ortasında durduğunu söyledi. Aracın park lambaları yanmıyormuş. Belki de ona çarpan başkasıydı. Bu ihtimali hiç düşündün mü?
Sevgili yengenin sana ne söylediği beni alakadar etmiyor. Belli ki seni masum olduğuna ikna etmek istemiş ve sen de buna inandın. Zeyn'i ne ispatlamaya çalışıyorsun? Çok cömert biri olduğunu mu?
Rehan, seni anlıyorum. Bu hayatta tek bir amacın var senin. Rida'nın katilleri yakalansın istiyorsun. Bunu ben de istiyorum. Yakalanacaklarını biliyorum. Bu er veya geç olacak. Ama şu var ki bu yaptığını kabul edemem. Ben o kazadan yengemin sorumlu olduğuna inanmıyorum.
Ah! Havuz başında meyve suyu içmek kadar keyifli bir şey yok. Sen ne düşünüyorsun anne? Aa,
Hapisten döndüğümü düşündükçe karnıma sancılar giriyor. Neyse ki Fahat tam vaktinde müdahale edip beni kurtardı. Ama ablam orada kalsın istiyorum. Böylece bu evin kontrolü tamamen bana geçmiş olur. Bundan iyisi olamazdı. Zain, bak ben, ben de seni...
Yardımına ihtiyacımız var teyze.
Elbette, ne istersen.
Önce şunu söyle lütfen. Neden annemin Rida'ya yardım etmesine izin vermedin?
Ne? E, bir şey anlamadım. Ne demek bu?
Hayır teyze. Zain'in sana söylediği şu. Annemin Rida'yı hastaneye götürmesine izin verseydin ya da hemen ambulans çağırsaydın bugün hala yaşıyor olabilirdi.
Ne yani, ölümüne sebep ben miyim? Annen hızlı gidiyordu. Çok sert bir darbeydi. Yaşaması imkansızdı.
O gün nesi vardı bilmiyorum. Morali bozuk gibiydi. Çok hızlı gidiyordu. Ona yavaşlamasını, dikkatli kullanmasını söyledim ama kaderin önüne geçilmez değil mi Zain?
Hızlı kullandığını söyledin. Bu konuda hatalı olduğunu kabul ediyorum. Ama o kızı orada bırakmayıp hastaneye götürebilirdi. Neden ona engel oldun? Niye onu bir an önce eve dönmeye zorladın? Neden o kızı orada ölüme terk ettin teyze?
Yanlış ne yapmışım ben? Bunun nesi yanlış ki Zain? Orada ablamı düşünmek durumundaydım ben. O kızı değil.
İkiniz de ona yardım edebilirdiniz. Yengemle beraber hastaneye götürseydiniz bugün hala yaşıyor olabilirdi.
Sadece saçmalıyorsun. Sen orada yoktun. Sen de yoktun. Ben vardım. Oradaydım. Evet Zain. O gece kardeşimin yanında ben vardım. Onun ne halde olduğunu ben gördüm. Yüzü kül gibiydi. Çok korkmuştu. Eli ayağı titriyordu. Anlamsız şeyler söylüyordu. Ne yapacağını bilmiyordu. Dizlerinin bağı çözülmek üzereydi. Solukları sıklaşmaya başlamıştı. Kalp krizi geçirmesinden korktum. O kızı hastaneye götürseydi ve ona orada bir şey olsaydı aynı şeyi annen dört yıl önce yaşamış olacaktı belki de. Hayır Zain, ben o kadar bonkör değilim. Ben bencil biriyim. Her zaman temkinliyim. Ailemin başına kötü bir şey gelmesine izin vermem. Bunu engellemek için her şeyi yaparım. Ablamın başı derde girebilirdi. Buna izin veremezdim. Soğukkanlı olup düşünmek ve en mantıklı olanı yapmak zorundaydım. Hepsi bu.
Anne, e anne beni dinleyecek misin? Ha gitti bile.
Ben söylediklerinin hiçbirine inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum.
Zain, kazanın olduğu yeri biliyor musun? Oraya bir de biz gidelim.
Neden?
O kazanın dört yıl önce olduğunu biliyorum ama içimden bir ses gidip görmem gerektiğini söylüyor. Benimle gelecek misin?
Olur. Gidelim. Buraya neden geldiğimizi hiç anlamıyorum Alya. İkimiz de dedektif değiliz. Bu dört yıl önce olmuş bir kaza. Hiçbir iz yoktur ki.
Zain, iyi bir şey yapmak istediğini düşün. Sence, sence en önemli şey nedir? İlk neye sahip olman gerekir? Olumlu bakmak. Buraya yengemin masumiyetini ispatlamak için bir şey bulamayacağımızı düşünerek bakarsak eğer, o zaman bir şey bulamayız. Bana güvendiğini söyleyebilir misin?
Her şeyden çok.
Başlayalım o zaman. Etrafa bakalım.
Görecek ne var ki?
Biz yine de bakalım. Kim bilir? Belki bir şey dikkatimizi çeker. Gel hadi.
Prensesim,
Ha? Havaalanı mı? Ne demek bu?
kaza gece yarısı olmuştu. Doğru mu?
Doğru.
Bu da Zara ve Kadir'in evde olduğu anlamına gelir. Ama Rida o havalanı yolundaydı. Alana gidiyordu.
Belki alandan birini alacaktı ya da birini uğ...
Ben de bunu diyorum işte. O birini alacaktı. Ama bunu Rehan'a söylememişti.
Ne demeye çalışıyorsun?
Her şey ortada aslında Alya. Rida o gece yarısı yoldaydı. Evden Rehan'a bir şey söylemeden ayrıldı. Belli ki arabası sorun çıkardı. Sorun ne bilmiyorum ama yol üstünde durmak zorunda kaldı. Park lambaları yanmıyordu. Aracı arızalıydı. Ve yol üstünde tek başına kalmıştı.
Vay vay vay. Hakikaten inanılmaz bir hikaye. Size göre karım benden bir şey saklıyordu. Farz edelim ki bu doğru. Ama bu anneni nasıl masum kılar söyler misin? Yoksa özel bir izni mi var? Birine çarpıp yaraladığında ölüme terk edebilen biri mi? Zain Abdullah Bey, bu duyacakların hoşuna gitmeyecek. Ama karımın arabasında bir sorun yoktu. Bu delillerle sabit. Araçta ne elektrik arızası, ne mekanik bir arıza vardı. O yüzden burada delil aramaktan vazgeçin. Bu size bir şey kazandırmaz. Ama kabul ediyorum, sizi alkışlamak lazım. Çünkü annenin masumiyetini ispatlamak adına benim Rida'ma, rahmetli karıma çamur atmayı bile göze alabildin.
Sana daha önce de söyledim. Rida'nın katili cezasını çekecek.
Rida.
Ne?
Düşün Zain. Annen, teyzen, annenin arabası, kaza mahalli, hemen hemen her şeye baktık. Ama Rida, onunla ilgili hiçbir bilgiye sahip değiliz. Sence onu da araştırmamız gerekmez mi? Rida'nın geçmişi hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Veya en azından kaza günü ne yaptığını öğrenmeye çalışabiliriz.
Evet ama bunu nasıl yapmayı düşünüyorsun? Ne yapıyorsun?
Sosyal ağlara bakıyorum. Belki bir yerde bir hesabı vardır. O gün hakkında bize birkaç şey söyleyebilir.
Rida öleli dört uzun yıl oldu Alya. O günden bu yana çok şey değişti.
Olabilir ama hesabı duruyor olmalı. Belki bir şey buluruz Zain. Zain, şuna bak. Bu onun hesabı.
Ne?
Bak, hesabı hala aktif görünüyor.
Bak bakalım bilgi var mı?
Allah'ım, şuraya bak. on üç Mart iki bin on. Bu kazanın olduğu gün Zain. Bir durum güncellemesi yapmış ve hayatından bezdiğini yazmış. İşte burada öyle yazıyor.
Ne?
Evet. Bak, bir şey daha var. Bir güncelleme daha yapmış. Canımdan bezdim, ondan nefret ediyorum.
Bu gizemin ne olduğunu anlamak zorundayız. Bir şey kesin. Annemin masum olduğunu kanıtlayacak biri varsa o da Rida'dır.
Habib Bey, Rida'nın o kazaya kurban gittiği gün ne olduğunu biliyor musunuz?
Alya, dünden beri seni izliyorum. Polis yengeni gözaltına aldı. Rehan sana ilk boşanma ilamını verdi. Ama bu yaptığın her neyse Rehan'ın hiç hoşuna gitmiyor. Neden? Ne maksatla Suraya Hanım'ın masum olduğunu ispatlamaya çalıştığını söyler misin?
Ben buna inanmakta zorlanıyorum. Hala yengemin masum olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen o gün bir şey oldu ve biz bunu atlıyoruz.
<laughs> Ne gibi?
Ben de bunu anlamak zorundayım. Yardımınıza ihtiyacım var Habib Bey. Senin için zor olduğunu biliyorum. Kötü bir gündü. Ama hatırım için o gece olanları hatırlamaya çalış. Ne olduğunu anlat lütfen. Lütfen Habib Bey, hatırlamaya çalış. Lütfen.
Ne zaman o günü hatırlasam, Haydarabad'a gittiğim için büyük pişmanlık duyuyorum. Bombay'da kalmış olsaydım, zavallı Rida bugün yaşıyor olurdu.
Ama siz de o gün hastanedeydiniz değil mi?
Hayır Alya. Uçak Bombay'a yeni inmişti. Haberi o zaman aldım. Bir polis beni Rida'nın telefonundan aradı. Sonra hemen hastaneye gittim.
O halde o gece Rida havaalanı yolundaydı. Oraya sizi almaya gidiyordu.
Hayır. Sürpriz yapmak için habersiz gelmiştim. Çünkü ertesi gün Rida'nın doğum günüydü.
Habib Bey, Rida ile Rehan'ın ilişkisi nasıldı? Sizce her şey yolunda mıydı?
Alya, bunu ne cüretle düşünebilirsin? Ben hala Rehan'ı iyi tanımadığını düşünüyorum. O karısını seven biriydi. Ben de onu hep öz oğlum gibi gördüm. Damadım gözüyle bakmadım hiç.
Damat mı? Rehan sizin damadınız mı? O, o halde Rida sizin...
Evet öyle. Birlikte çok mutlu olduklarını bilmesem, ona oğlum gözüyle bakar mıyım hiç?
Bana söylediklerin doğruysa bu ne o zaman? Bak şuna. Rida'nın bir sosyal ağ sitesinde yaptığı son durum güncellemesi. Yazdıklarını siz okuyun. Burada canından bezdiğini yazmış. Hatta ondan nefret ettiğini de yazmış. Bir alttakinde hayatından bezdiğini söylemiş.
Lütfen Habib Bey, sizce kimden bahsediyordu? Çok üzgünüm.
Anne, seni bu halde görmek benim çok canımı sıkıyor.
Bunu tuhaf bulacaksın Zeyn. Ama bu defa korkmuyorum. Huzurlu olduğumu hissediyorum. Bundan kaçmaktan yoruldum artık. O gece orada olanlardan, kendimden ve her şeyden yoruldum. Yorgun düştüm. Bu sırrı dört yıldır saklıyordum.
Abdullah Hanım, sizi en kısa zamanda buradan çıkaracağız. Zain verdiği Rida'nın sosyal ağlarındaki yorum güncellemeleri bize gerçekten çok yardımcı oldu. Rida'nın nefret ettiği kişinin Reyhan olduğunu biliyoruz biz.
Rehan mı? Bunu nereden biliyorsunuz peki?
Bu Rida'nın polise verdiği şikayet dilekçesi. Rida Reyhan'ın kocasının onu tokatladığını söyleyip ondan şikayetçi olmuş. Polis de Reyhan'ı çağırıp ifadesini almış ve Rida'nın iddiasının doğru olduğu ortaya çıkmış. Rida Reyhan Han bundan tam bir ay sonra ölmüş. Reyhan Han göründüğü gibi düzgün bir adama benziyor olabilir ama bu doğru değil.
Alya nerede?
Rehan'ı görmeye gitmişti.
Ara onu. Oradan hemen ayrılmasını söyle. Şaban'a ve Gulam Bey'in yanına gitsin.
Ne? Bunu sana kim söyledi? Aa, anladım. Hoşça kal. Rida Rehan'dan şikayetçi olmuş. Polise gidip dilekçe vermiş. Bundan haberin var mıydı? Rehan bunu hiç yaptı mı? Rida'ya el kaldırır mıydı?
Hayır, hayır. Bu doğru değil. Sana söyledim Rehan...
Rida'yı ben öldürdüm, öyle mi? Ispatlamak istediğin şey bu mu? O kazaya ben sebep oldum, öyle mi?
Bilmiyorum. Ama bu doğru. Rida polise gidip hakkında şikayet dilekçesi vermiş. Aile içi şiddet dilekçesi. Sen de daha sonra emniyete gidip polise ifade vermişsin.
Evet, polisin emriydi çünkü bu doğru. Ona vurduğum da doğru. Ama kaza bu olaydan bir ay sonra meydana geldi. Ona çarpan araba da yengene aitti.
İkisi arasında ne bağlantı var sence? Veya ne maksatla Rida'nın ölümünü bana yıkmaya çalışıyorsun? Bunu yapmakla yengenin masum olduğunu mu ispatlayacaksın?
Bunu mahkemede ispatlamak zorundayız. Ölümüne sizin sebep olmadığınızı kanıtlayacağız Suraya Hanım. Aslında bakarsanız ölümüne neden olan Rida'nın ta kendisiydi. Siz bir kazaya yol açmadınız. Onun ölümüne sebep olan siz değilsiniz. Çünkü o intihar etti. Özel hayatında sorunları vardı. Büyük bir bunalımdaydı. Reyhan'ın el kaldırması onu perişan etmişti. Canından bezmişti. Zavallıcık kocasından nefret ediyordu.
Ben onu çok sevdim Alya. Hep çok sevdim. Bunu sen de iyi biliyorsun. Sevdiğin birinin seni terk edip gitmesi çok kötüdür. Dayanılır gibi değildir. Bunu kabullenmek zordur. Evet. Bu doğru, ona vurdum. Bu yüzden de hayatım boyunca pişmanlık duyacağım. Ama şu var ki Rida'ya vurmak gibi bir düşüncem yoktu benim. O gün eve geldiğimde onu otururken buldum. Alması gereken ilaçları almamıştı. Rida? Bugün yine ilaçlarını almamışsın. Al şunları. Rida.
İlaç almak istemediğimi söylemiştim. Ben hasta değilim Rehan. Hasta olmadığıma göre ne diye ilaç alacakmışım ki? Anlamıyorum. Niçin sürekli hasta olduğumu ispatlamaya çalıştığını bilmiyorum.
Rida otur lütfen. Lütfen. Allah rızası için bunu bir daha söyleme lütfen. Niye hasta olduğunu ispatlamaya çalışayım? Bu senin iyiliğin için sadece. Ne oldu sana? Niçin böyle şeyler söylüyorsun?
Niçin mi dedin? Niçin mi böyle şeyler söylüyorum? Ah, bütün bu olanların tek suçlusu benim yani, öyle mi? Vay canına Rehan. Evde bile avukatlık yapmaya başladın demek.
Bunun avukatlıkla bir ilgisi yok. Mahkemede boşa zaman harcamak istemiyorum. Elimde birçok dava var. Para kazanmak istiyorsam hepsini almak ve çok çalışmak zorundayım.
Ya ben Rehan? Ya çocuklarımız? Bizim bu evde neler yaşadığımızdan haberin var mı senin acaba?
Lütfen anlamaya çalış Rida. Bu artık böyle süremez. Bunu devam ettiremeyiz. Bana kızma lütfen. Sakin olmaya çalış.
Hayır Rehan. Ben ilişkimiz olsun istiyorum. Bu evdeki varlığımın eşin olma görevlerimle sınırlı kalmasını istemiyorum.
Rida. Rida. Bunu yapma. Bu ilk ve son oldu. Ona vurdum, Rida'yı tokatladım. Sen söyle bana. Bütün çiftler tartışmaz mı? Sen Zain'le hiç mi kavga etmiyorsun? Kabul ediyorum, ileri gittim evet. O da polise gidip şikayetçi oldu. Ama polis hakkında işlem yapmadı. İfadem alındı sadece. Beni emniyete çağırdılar. Şikayetle ilgili sorular sordular. Ben de cevapladım. Hepsi bu. Onlara pişman olduğumu söyledim. Onlar da beni bıraktılar. Ben de biraz sakinleştikten sonra eve döndüm. Ondan özür dilemek için. Ama Rida hala çok sinirliydi. İyi değildi. Ruh hali çok kötüydü. Sonrasında asla normal hayatımıza dönemedik. Her şey kötüye gitti.